Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Dışarıda Bir Nerd'ün ikinci bölümü. Gerçi tekniken birinci bölümünü çekiyoruz şu anda. Önceki bölümü ben sıfır diye kabul ederim. Çünkü herhangi bir konuğum yoktu ve tek başıma random konudan konuya atlayarak. Gerçi programın konsepti de biraz bu. Birazcık konudan konuya atlamak. Bugün yanında Eda Nur var.
Merhaba.
Eda Nur kendini tanıt bize.
Ben Eda Nur. Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Yani Talha'nın arkadaşıyım. Başka anlatabileceğim bir şey yok. 9. sınıf öğrencisiyim. Konuk olarak buradayım yani.
Ya abi bir dakika, adam
<laughs>
biraz överken de şey der işte, Eda münazarayla uğraşıyor.
Evet.
İşte Nevşehir Anadolu Lisesi B takımının, yok C takımıydı sizinki değil mi?
B takımı.
Ne? B takımı mı?
B takımıydı galiba.
Yok, C takımıydı.
Yo, C miydi?
C'ydi.
Ha doğru.
Oho, takımını bile unutmuş adam.
Ela. Ya Ela, evet birazcık
Adam takımını bile unutmuş. C takımının birinci konuşmacısı. Nevşehir kaçıncısı oldu? 65. mi?
65 galiba. <laughs> Bilmiyorum, sıralamamızı hatırlamıyorum.
Adam oğlum ya.
Ben çok umursamıyorum. Ben Eda Nur olarak tanısanız yeter.
Bu kadar düz şey, Ademoğlu falan.
Bu kadar. <laughs> Ademoğlu.
Bugün konuşacağımız konular direkt sohbetle başlayalım, sonrası gelir diyorum. Aha bu da gimbal'ımız. Yazılar bitti. Çok şükür.
Çok şükür.
Yani çok şükür cidden.
Bizim daha bir işim var.
Bilişim var.
Bir işim var.
Bilişimin kur kaçı alıyorsunuz siz? Birinci kur mu?
Valla birinci kur herhalde aynen.
Python falan. Bak bizim izliyorsa bu arada Ceyhun hocama selam olsun. Çok severim. Ceyhun hocam bize Python öğretiyordu. Bak ben birinci kuru almıştık. Biz yani birinci kuru almıştık. Birinci kurda ne öğretiyorlar? İşte Python falan filan. Ondan sonraki yıl ikinci kur diye bir şey var. İkinci kur şöyle bir şey de. Şimdi sizin deney yapta yaptığınız böyle şeyler var ya, AutoCAD, Tinker falan filan.
Hı hı.
Onun gibi bir şey, böyle şey yapıyorsun. Arduino devresi tasarlıyorsun ya. Ve ben hayatımda ilk defa bilişimden 82 almıştım. Eve gidip ağlamıştım bak. Ya ağlamamıştım tabii ki, bu kadar da inek değiliz, şey değiliz. Tamam, birazcık inekliğimiz var ama.
Ya birazcık bir...
Eve gitmiştim böyle var ya, matematikten 50 alsam bu kadar koymazdı ama bilişimden 82 almak çok koymuştum. Niye? Abi Arduino ya. Ya Arduino orada da kablo bağlıyorsun, şey yapıyorsun.
Biz Arduino'yu Deneyap'ta görüyoruz şu an. O yüzden evet.
Şu an. Oğlum ilk Arduino'ya başlamıyorlar mı size?
Ya Arduino'ya başlamıyorlar. Direkt şey var. Farklı farklı dersler var. Şimdi robotik kodlamadayız. Orada falan görüyoruz yani.
Ha iyi, güzel.
İlk başta şey falan veriyorlardı. İşte bloklarla yapıyorduk falan. Şimdi direkt Arduino'ya geçtik.
Şey mi, dur dur. Deney yapın müfredatını ifşa etmekten seni alıyorlar içeri falan.
Birazcık öyle oldu ama evet.
Birazcık öyle bir şey var mı cidden? Deney yapın müfredatı böyle kağıt.
Yok.
Çekimlerimiz devam ediyor bu arada Antagon.
Evet.
Normalde şey olsaydı bizim kanaldan diğer Antagon kanalına reklam koyardım ama şu anda reklam koyacak bir kanalımız dahi yok. Evet.
Gelişeceğiz.
Gelişeceğiz. Daha bölüm bile ortada yok.
<laughs>
Daha oho daha kaç çekim kaldı? 10 çekim falan kaldı.
Bir bölüm için.
Bir bölüm için, evet, bir bölüm için.
<laughs> Bir bölüm için 10 çekimimiz var.
Böyle şey, bir tane Adana kebap ustası var ya, terli böyle şey yapıyor.
<laughs>
Ha, onun o tempoyla çalışıyoruz şu anda.
Evet.
Ve cidden çok yorucu bir iş yani ya. Yani
Biraz koşuşturmalı geçiyor bu ara.
kesinlikle ve ben şöyle bir şey fark ettim bu arada. Abi insanla uğraşmak kadar zor bir meslek yok bence. En zor meslek.
Evet ya. En zoru insan yani.
Ve
Çekilmiyorlar.
insana geçtim, salak insanla çalışmak en şeyi. Kötü. Yanlış anlama. Of.
Ya şimdi ben bunu
Bak salak insanla çalışmak falan. <laughs> Yok yok yok.
salak insan olarak.
Şimdi şöyle Allah'tan bu arada oyuncularımız harbiden zeki. Berat Arık olsun, Nehir olsun, Mehmet Eren Pek olsun.
Evet. Şükürler olsun bir şeyleri anlayabiliyoruz yani hep birlikte.
Evet, hatta Berat'a buradan selam olsun. Berat kendisi de yorum katıyor. Diyor ki işte ya o repliği şöyle yapalım.
Ha işte. Bunu yapmaları önemli olan aslında.
Ya da işte Berat benim artık şey gibi. Sette asistanın yapması gereken şeyi Berat yapıyor. O kadar iyi bir oyuncu yani.
Baya hani o gerçekten çekim ortamında bulunduğum için söyleyebilirim. Gerçekten çok iyi yorum katıyor ve hani senin belki gözünden kaçan veya bizim gözümüzden kaçan şeyleri çok iyi yakalıyor.
Evet, mesela bir eksik oluyor atıyorum. Bir mantık hatası oluyor. Mantık hatasını ben diyalogda yanlış yazdıysam Berat geliyor diyor ki bunu böyle yapmamız lazım diyor.
Bu böyle değil yani.
Böyle değil diyor. Böyle şey yapıyor. Biz de diyoruz ki ha doğru falan.
Bir de kendi karakterine uygun repliği bulabiliyor.
Evet, kesinlikle çok karakteri uydurabiliyor. Doğaçlama yapabiliyor.
Evet.
Çok önemli bir özellik bu bence.
Doğaçlaması bayağı iyi.
Kesinlikle. Şimdi bundle'ı açalım, birazcık haber okuyalım. İlginç haberlerden.
Bakalım.
İsviçre dünyanın 3D baskılı en yüksek kulesi inşa edildi. Abi şimdi benim sormak istediğim soru şu. 3D baskılı inşa edilmiş. Betondan mı döküyorlar yoksa plastik falan mı? Sen bildin bu işleri. Ne bu?
Ben bayağı bilirim bu işleri ama muhtemelen betondur yani. Plastiğe insanlar çok güvenebilir mi? Şüpheli.
Abi
Normal beton binalara bile güvenemediğimiz bir dönemde gidip de plastik bir eve oturmak isterler mi?
gerçi ben kusura bakmayın Eda'nın <laughs> finans haberi bile okumadım. Finans için unuttuğumdan dolayı ya teknoloji haberi.
Ben birazcık şey halktan yorumlar.
Halktan ya.
<laughs> Halk.
Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş
Ben köy tarafı böyle birazcık daha.
Mazı.
Nasıl?
Dolandırdı beni şimdiden.
<laughs>
Bir dakika, cüzdanım nerede falan. <laughs> <laughs> Şey diyeceğim ya, beton demişken plastik mezar taşı çıkmış, gördün mü?
Ya görmedim.
Bak çok ciddiyim.
Hayır.
Böyle adamlar iki kişi tutuyorlar. Bildiğin plastik böyle şey plastik mezarın üstüne koyuyorlar abi.
Ölülere de saygımız <laughs> kalmadı be.
İçini toprakla dolduruyorlar. Böyle bildiğin çok komik yani ya plastik mezar taşı.
Komik yani.
Ey ayrılık gözün aydın yar olamadık. Ne diyeyim sen de yardan ayrı.
Yani niye? Hani beton yani normal koysaydınız taş falan olsaydı bari.
Ulan o değil de Allah korusun böyle bir yakınımın cenazesinde plastik mezar taşı yaparlarsa. Oğlum o plastik erir lan oğlum.
Ben gülerim bu arada ya.
Çakmak tutsan eriyecek şey lan, malzeme lan. Çok utanç verici ya.
Ay yani bir de hani ölü yani anladın mı? Saygın olsun. Bir taş koymayı bari bir beton.
Değil mi? Bir taş. Ya sana bir şey mi? Plastik mezar taşı yaptırma. Onun yerine git bir tane taş dik abi.
Ha abi taşı diksen daha saygıdeğer bir şey yani.
Tamam. Taşı diksen daha saygı ya. Chucky karakterini canlandıran Ed Gale 61 yaşında hayatını... Abi küçük karakteri oynayıp büyüdüğünü merak ettiğim tek bir kişi vardı. O da Anakin Skywalker oynayan çocuktu şeyde. Star Wars Episode 1'de. Star Wars izledin mi bu arada?
İzlemedim.
Net izleyin. Artık bak Star Wars yani çok kötü bir benzetme olacak ama filmlerin hani kitaplar vardır.
İzleyeyim.
Bir de kutsal kitaplar vardır değil mi? Bir de filmler vardır, bir de kutsal <laughs> filmler vardır. Tövbe aşağı, tövbe estağfurullah. Ama yani uf, şu an şirk çizgisinin böyle şirk çizgisinin dans ediyorum böyle bale yapıyorum şu an şirk çizgisinde.
<laughs> Ve uçlarında geziyorsun. <laughs> Şeysin şu an.
Abi yok, Allah korusun. Şöyle söyleyeyim, Star Wars'tan bir sürü öğreti çıkarabilirsiniz. İşte intikamın kötülüğü, efendime söyleyeyim neden iyi biri olmalıyız falan, böyle Star Wars'tan bir sürü şey yapabilirsiniz. Benim şöyle bir şeyim var, alışkanlığım var. Ne zaman bir alışveriş merkezine gitsem, alışveriş merkezinin sinemasına gidiyorum. Sinemadaki filmlere bakıyorum. Lan bu ülkede sinema yapmış bir halt olmaz bu ülkeden deyip geri dönüyorum abi. Alışveriş merkezine girdiysem.
Bunu bizim yanımızda da yaptı. Çok içten söylüyor bunu bir de yani.
Evet. Bunların yanında da yapmıştım ve yani mesela Çılgın Dershane'nin devam filmi ne geldi? Abi yani ben cidden dayanamıyorum. Yani bizden niye Lahain çıkmıyor? Bizden niye bir Tarantino, Nolan çıkmıyor?
Bizim filmler daha çok yani şey gibi fast food. Anladın mı?
Çok güzel benzetme.
İzleyelim ve bitsin. O kadar.
Bizde şöyle bir şey var.
Bir ders çıkarmak istemiyoruz biz filmlerden.
Doymak için değil, haz için yiyoruz.
Aynen.
Çok mantıklı bir benzetme, güzel.
Yani öyle yani bizim genel film dizi sektörü o tarz işliyor.
Bak bizde şöyle bir şey var. Sinemaya sanat olarak bakılmıyor. Ya da sanatların bütün olarak bakılmıyor.
Evet.
Ne olarak bakılıyor? Mesela şey derler ya, işte oturup film izliyoruz. Ya film izlemek deyince Fransa'da bir adam şey düşünüyor. Yani kitap okuyoruz deyince bizim kafamızda canlanan ne?
Bilgi.
Entelektüel falan oluyor değil mi?
<laughs>
Ama film izliyoruz deyince şey oluyor genelde. Eğlence için. Eğlence. Ama sıkıntı şu, bizde niye sanat olarak bakılmıyor filme? Bu biraz daha Yeşilçam'dan sonraki ve Yeşilçam döneminde olan bir şey. Abi mesela bizde bir öğretiyi filmle aktarma kültürü yok.
Ya, evet.
Yani ana akım sinemadan bahsediyorum bu arada. Yani elbette ki çok güzel Türk filmlerimiz var. Sarmaşık var. Ondan Kader var. Yazgı var. Ondan sonrasında Nuri Bilge Ceylan'ın bütün filmleri neredeyse. Böyle güzel filmler var ama bizde bir türlü böyle bir sanat filmleri ana akıma düşmüyor. Mesela şöyle bir örnek vereceğim.
Evet.
Tuna'yla abisi bu arada Tuna. Selam olsun Tuna'ya da buradan. Ben programlarda en az 60 kişiye selam vereceğim artık bundan sonra.
Evet. Bundan sonra bir de konukların var yani.
Evet, Tuna'yla oturuyorduk. Dedik ki Zeki Demirkubuz'un yeni filmi geliyormuş. Ne işte? Yargı. Yargı değil, yok yani. <laughs> Yargı.
<laughs> Yargı.
Ya yeni filmi geliyormuş, Hayat. Yargı nereden çıktı?
Yargı.
Yazgı deriz ama yargı falan böyle. Hayat filmin ismi. Abi dedik ki biz buna gidelim falan filan. O gün de bir iş oldu. Yazılım vardı ya da işte geç mi kaldık falan. Dedik ki yok ya, Hayat'a gidemeyeceğiz. Ertesi gün gidelim. Çünkü şöyle bir şey oluyordu. Biz dedik ki aa, çarşamba günü geliyormuş. Tamam. Çarşamba günü gitmedik. Perşembe günü ben bir gittim abi. Bilet alacağım, şey alacağım. Şey yalnız o film vizyondan kalktı yaptı böyle. Bir dakika ya, dün vizyona değil mi dedim. Evet, bir gün soktular vizyona yaptı böyle. Nasıl ya dedim falan böyle. Bir gün kaldı ve bu bir gün kalan film bu arada Nevşehir'de bir sinema salonundan bahsediyorum. Yani belki Nevşehir'in özelliğidir bu. Paribu Cineverse falan böyle IMAX salonları falan oluyor. Belki onlar da yoktur ama reklam değil bu arada. Hepsinin Allah bin belasını. <clears throat> Şey abi ya, Nevşehir halkında mesela bir etkinliğe para veriliyorsa o etkinlikten senin dediğin o fast food zevkini almak lazım.
Ha işte.
Yani ne? Bir etkinliğe para veriliyorsa konser. Bak mesela konser bana belli bir dönemden sonra saçma gelmeye başlıyor. Niye? Eğer çok kaliteli bir sanatçı değilse, yani atıyorum mesela Mazhar Fuat Özkan geliyordu, hatırlıyor musun buraya?
Hı, evet.
Mazhar Fuat Özkan geliyordu. Mazhar Fuat Özkan'daki Özkan rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Özkan Uğur. Mesela çok kaliteli bir şarkıcı değilse, çok kaliteli bir sanatçı, Fazıl Say falan gelmiyorsa. Mesela Motive geldi dün. Abi ben şunu anlamıyorum mesela. Motive'ye gidiyorsunuz. Orada adamlar sadece zıplayarak şarkı söylüyor.
Çoğu şarkıyı bile bilmiyor bu arada.
Evet.
Hani niye bilsinler ki?
Gidenlerin çoğu bilmiyor.
Hepsini aklında tutmak imkansız zaten o şarkıların yani.
Hayır. Yanlış.
Hayır, bütün şarkıları bilemezsin.
Bütün şarkıları değil. O adam bütün şarkılarını millete ezberlettirecek kadar ikonik değil. O kadar kaliteli de değil.
Ha, o da olabilir.
Mesela şu an bir Neşet Ertaş türküsünü çık bizim hocalardan herkes bilir.
Ha, evet.
Neşet Ertaş'ın neredeyse çoğu türküsü bütün hocalar bilir bizim. Ya da işte git bir Barış Manço. Ki Barış Manço'nun herhangi bir müziğini dinlediğinde aa bu Barış Manço'nun imzası var buna dersin.
Evet. Ama artık şarkılar da birbirine benzemeye başladı ve sıkıyorlar yani. Ben sürekli eski şarkıları dinlemekten artık yeni şarkılara bakmak bile istemiyorum yani. Çünkü onları dinledikten sonra bizim neslin şarkıları çok gereksiz gibi geliyor. Ve böyle hani ne yani hani ne var şarkının içinde ne sana ne aşılayabildi?
Ruhsuz.
İşte bizim bakmadığımız şey bu. Filmlerde de aynı şey oluyor. İçeriğine bakmıyoruz. Sadece "Aa, kulağa hoş geliyor ya, ritmi güzel. Hani eğlenceli bir ritim falan deyip izliyoruz veya dinliyoruz ve sonra hiçbir şey katmadan devam ediyoruz yani
Bak mesela ben şey hatırlıyorum. Şu anki rap piyasasında birazcık konuşalım bence. Sabah da bunun aklımda düşündüm gelmiştim. Yolda.
<laughs> yolda.
Abi mesela şöyle bir şey var. Türkçe rap, ben ortaokuldayken de Türkçe rap piyasası vardı. 2018-2019 yıllarında. Ve evet bağımlı yapıyordu milleti. Ama şarkılar neydi mesela? Abi No 1'in eski şarkılarını dinlerdim ben mesela. No 1'in yeni çıkanlar da mesela o kadar kaliteli değil No 1'inki.
Hı hı.
Çünkü artık şey, sadece No 1 özelinde konuşmuyorum. Ergen şarkısı olmaya başladı. Yani bunu bir ergen olarak söylüyorum ama hani ergen şarkısı denilen tür. O işte anlamsız aşk acısı, işte hayat çok kötü ya da işte tam tersine babalar piyasa, bize racon olursa keseriz ha falan gibisinden bir tür ortaya çıktı. Bak bu nerede başladı bence biliyor musun? 2019'da Ezhel falan vardı.
Hı hı.
Biz o zamanlar deniyordu ki Instagram'da orada burada abi Ezhel ne ya? Abi Ezhel ne falan filan deniyordu yani Ezhel adam hiçbir şey yok falan filan diyorlardı. Sonra Benfero falan çıktı. Benfero'yla dalga geçtiler hıdıdı hıdıdı diye.
Evet.
Ama şimdi bakıyorum Benfero'nun şarkıları şu an yani eski şarkıları şimdiki rap piyasasının neredeyse çoğundan iyi ya. Yani hasret kaldık.
Evet.
Şeyden sonra bozdu bence. 2020 karantinada böyle şey vardı ya. Benim ilk hatırlayabildiğim o. Daha geriye varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha geriden hatırladığınız bu bozulmanın başladı. Şey vardı. Kardeşim Helikopter.
Ay evet. İşte kitleye hitapla başladı.
Hah. Şöyle bir kitle var. Şuraya karikatürünü falan koyarım. Tas kafa. İşte çok okumaya hevesli değil. Hatta hiç hevesli değil neredeyse. Okumaya cidden hevesli olmayan kişiler. İşte aşağılamak için demiyorum ama düşük gelir grubu ya da işte orta sınıfın biraz altı. Bazıları da orta sınıfın da üstü ha. Mesela sanayicilerde deli gibi para var ama
Ya evet. Eğitim seviyesi.
eğitim seviyesi. Bu ne diyebiliriz? Bu profil genelde şey oluyor. 01 izliyorlar. Aa bak 01 de çok önemli.
Mesela Yunus ve Yusuf diye iki tane benim Urfalı arkadaşım vardı. Gençlik kampında tanışmıştık. İzliyorlarsa selam olsun. 70. selam gönderdik herhalde. Ama yok, değer cidden göndermek selam. Yunus gel demişti ki işte böyle suç şeyleri falan filan dönmüştü muhabbeti. Ya dedi, Yunus da bu arada çok şey birisidir. Nasıl diyeyim? Bu dediğim kitlenin arasındaki entelektüel çocuktur.
Ha.
Ve yani yine serttir, şeydir, o ortama dayanabilir ama daha böyle işleri kaba kuvvetle değil, lafla çözelim modundadır.
Eğitim.
Mesela onların orada adam bıçaklıyorlarmış, okul çıkışı gelip bıçak sapladıkları falan oluyormuş, şey, bıçak çektikleri oluyormuş, silah falan var, silah ticareti falan var. Abi suçun ana göbeği yani. Çocuk dedi ki bana, ortamda dedi ki, ya dedi bunların hepsi 01 ile başladı dedi. Biz dedik ki ne alaka falan. 01'de görüyorlar dedi. Çünkü 01'de şöyle bir şey var. Bizim mahalleyi tutuyoruz. Yani bizim mahalleye polis girmez falan. Bu arada nah girmez. Yani giriyorlar.
Giriyorlar abi yani. <laughs>
Hatta polis senin içine girer, öyle söyleyeyim.
Öyle bir yakınlık.
Bizim mahalleye polis girmez. Giremez falan. Biz illegaliz oğlum. Biz şeyiz. Bir de şey var ya. Uf, bir dakika.
Bilmem ne alaka.
Gang life, yani eşkıya hayatı. Thug life. Ben onu seçmedim, o beni seçti. Eşkıya hayatını ben seçmedim, o beni seçti. Tupac'lık, siz Tupac değilsiniz siz oğlum ya. Oğlum gang life beni seçti dostum. Ben varoşta doğdum, büyüdüm ve çete hayatına. Ya git Allah aşkına, sen gidip evde oturup Cellat 36 izliyorsun kardeşim ya. Çete hayatı mı seni buldu Allah aşkına? Sen evde oturuyordun. Böyle kolanı yudumluyordun böyle cipsten böyle. Bir yandan cips, bir yandan kola böyle. Obez olmuşsun iyice. Ve sonra gidip şey yaptılar değil mi? Çete hayatı gel lan buraya tuttular böyle, yaptılar, sen ağlıyorsun böyle falan. Sonra seni de orada sertleştirdiler mi abi, ne yaptılar yani? Burada önemli olan şu. 01 ile çete hayatı şeyi böyle yani orada da şey var ya işte Gio falan böyle onların grup, onların şey böyle onların çete falan. Bunlar 01 ile başladı. 01 kötü bir dizi değil. Asla değil. Hatta 01 tam bunun aksini kasteden bir dizi.
Evet.
Çünkü bak dizinin finalinde bunu Hasan Arda Kaşıkçı da söylüyordu sanırım. Herkes ölüyor abi. Çok basit bir mesaj var. Suça bulaşırsan herkes ölüyor.
Yani.
Ama bizim halkımız şöyle yapıyor. Lan oğlum biz de mahallemizi tutak lan. Oğlum biz de illegale girek. Şimdi bu arada ırkçılık yaptığımı düşünen olacaktır. Böyle birazcık Kürt veya Arap aksanına kaydığım için hayır. Ben birazcık taklit için söylüyorum ki genelde onlar böyle konuşuyor.
Genelde doğu tarafında oluyor böyle şeyler yani.
Şimdi bu sefer de ırkçılık çizgisinin arasında dans ediyoruz.
<laughs> Ama mesela şöyle bir şey var.
Biz de çözüm süreci adı altında içeri atmazlar.
01'den ders çıkaran bir milletin gidip de saçma sapan diziler ve filmler izlemeleri de normal değil. Madem bir diziden filmden ders çıkaracaksın, o zaman Fast food adı altındaki filmleri izleme.
Hayır, bir dakika. Ders çıkarmıyorlar. Ders çıkarmıyorlar. Öyle kodlanıyor. Ders çıkarsalar zaten çıkaracaklar ders.
Ama diğer filmlerde ve dizilerde izledikleri şeyleri, güzel filmlerde ve dizilerde izledikleri şeyleri hayatlarının akışına almıyorlar mesela.
Yo mesela şey var abi. Breaking Bad'deki Walter White gibi davranmaya çalışan çok fazla adam gördüm. Uf. Uf, çok Tuğsem'in çok sevdiği bir konuya geldi şimdi. Geçen bunu konuşmuştuk Tuğsem'le. Bu selam olsun. <laughs> Yok yok.
<laughs> Selam olsun.
Bak şeyler oluyor ya. Böyle Dexter, Walter White. Tam Dexter belki iyi de Walter White, Tyler, abi Tyler Durden ben ya falan yapıyorlar ya. Allah'ım yani abi Tyler Durden bir kere yani kapitalizmin alt başlıklarına düşman. Ondan sonrasında böyle anarşist şey, avcı toplayıcı yaşam. Ya Tyler Durden gibi birisi olsam bir ara bir kere telefon süren gündelik 8 saat olmaz abi. 8 saat adamın ekran süresi var, gidiyor diyor ki abi Tyler Durden aynı ben ya falan yapıyor böyle. Ya bu ne şeydir ya, bu ne özgüvendir ya.
Ben ya.
Neyse konuya dönelim. Bu müzik piyasası bu kitleye hitap etmeye başladıktan sonra çöktü. Çakal çıktı. Lvbel C5 çıktı. Bak biz yılanın başını küçükken ezmedik, böyle oldu. Çakal'ın şarkıları çıktı mesela. Çakal'ın şarkılarında işte diyordu ki ballı midye ne? Sahil.
Korona midye sahil.
Korona midye sahil. Bir dakika dur dur.
<laughs> Kime güvendiğinize her sahil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu şey yapmak istiyorum.
Gereksiz ezberlemişim şarkıyı, şu an fark ettim. Çok korkunç. Kamu spotu buraya da girsin, ezberlemeyin. <laughs>
Bak bunu divan şiiri gibi okuyacağım. Aa engellenmiş, tamam.
Ya tüh.
Divan şarkı şey, divan gibi şiiri gibi okuyacağım, tamam mı bak.
Hadi oku.
<laughs> I miss you down, yeah yeah. Korona midye sahil. Kime güveneceğiz aga? Herkes hain. Böyle şey gibi okuyayım mı? Nazım Hikmet şiirini okuyor.
Vatan haini.
Ha, ha bak.
<laughs>
Soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazık. Vatan tırnaklarıysa ağalarınızın.
Ben what böyle şey oluyor ya, aynen.
Öyle okudum.
Ballı ballı viski. <laughs> Yengeniz heyecanlı rüştü. <laughs> Akşam. Of. Akşam. <laughs> Ya oğlum. Oğlum ya. Oğlum ben bunu kafamda söylerken hayal ediyorum. Akşama ev var mı Rüştü?
Acayip iyi ya.
Bak burada birazcık olur. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım. Güldüm. Şimdi sakal. Büyüdüm. İmdat, imdat. Yok mu kafamızı yakalayacak?
Abi ya.
Şimdi sen yok. Bu gece ben arabayı valeden aldıracak.
Arabayı. Arabayı. Gır.
Bu gece ben kullanmayacağım. Gelsene bana çakal. Kocaman karada. <laughs> Lafı bir duydum. Arada nerede? Aramadım onu ama yanlış anlama. Sörf yapılan hep dalgalar gırr. Yerinde duramaz canlı canlıya. Vampir gibisin kanlı kanlı. Love. Aşk yaşanır mı kanka kanka? <laughs> Efsane oğlum ya. Of. Bu kadar derin anlam kaldıramadık bu kadar derin anlamı ya.
<laughs> Çok derin anlam.
Bak Çakal'ın bu şarkısı çıktı da mesela.
Abi bir tane Neşet Ertaş aç mesela. Bir gülersen yani.
Bak. Şimdi efendim buradan sonraki kısım ikinci part olarak yayınlayacağım. Orada sadece münazara anılarını konuşuyoruz. Bu kıymetli dikkat süreniz için teşekkür ederim, bizi dinlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.